Fatih Terim'in kızları Merve ile Buse babalarını görebilmek için Florya tesislerine gelmişlerdi. Fatih Hoca'nın taktik çizdiği tahtada bu defa kızları oynuyordu.
Yaz tahtaya bir daha, tut defteri kitabı, sarı çizmeli Mehmet Ağa, bir gün öder hesabı.
Babasının yüzünü görememekten şikayetçiydi.
Bizim okulumuz olduğu için pek fazla görüşemiyoruz. Burada bir görelim dedik.
Derken küçük Buse'ye sormaz mı?
Babanı görmek için mi gitmedin?
Evet.
Babanı görmek için okulu astın.
Hı hı.
Peki. <laughs> Peki.
Kadir şimdi de Merve'yi sıkıştırıyordu.
Babanın bazen sinirli halleri vardır. Evde hiç sinirlenir mi?
Yok. Hiç sinirlenmez. Hayır.
Hayret, Fatih Hoca sinirli değil ha?
Kendi kendine şarkı söyler mi baban?
Söyler.
Hadi ya.
Evet, söyler.
Ne tür müzik söyler?
Hepsini söylüyor. Yani böyle gündemde olan şarkıları da söylüyor. Eski şarkıları da söylüyor.
Soruyu açmanın zamanıydı.
Güzel mi sesi?
Çok güzel. <laughs> Evet.
Affedersin, sesler hamamda güzel çıkarmış gibi biz de arada bir mırıldanıyoruz işte.
Sonrasında Merve herkesin merak ettiğini sordu babasına.
Kimleri transfer etmeyi düşünüyorsunuz?
<laughs>
Ama Fatih Hoca evladına bile ser veriyor, sır vermiyordu.
Şimdiki hedefimiz tamamıyla şampiyonluk olduktan olduğu için o gün biter bitmez inşallah e, açıklarız ama şimdi hayır.
Yabancı düşünüyor musunuz?
Gerekirse o da olur tabii.
Peki küçük Buse'nin sevdiği bir şarkı var mıydı?
Sevmiyor.
Mustafa Sandal. Aa, o değil. Kenan Doğulu. Özcan Deniz. Ha.
Senin için ağladım, yalan mı, yalan mı? Diz çöküp de yalvardım, yalan mı, yalan mı? Gençliğimi harcadım, yalan mı, yalan mı?